Herkese selam değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Ramazan ayına özel, biliyorsunuz listeler hazırlıyorum. Mobil futbol oyunları listesi. Geçen gün bir mobil futbol oyun listesi hazırlamıştım Ramazan'ın ilk günü değerli arkadaşlarım. Bu listede ne vardı? Bu listede internetsiz oynayabileceğiniz güzel mobil futbol oyunlarından bahsetmiştim değerli arkadaşlarım. Bugünkü listemizde de beş tane internetli oynayabileceğiniz, yani online oynayabileceğiniz en yüksek grafiklere sahip beş mobil futbol oyunu değerli arkadaşlarım derledim size. Şu an ulaşabileceğiniz, indirebileceğiniz beş mobil futbol oyunu. Değerli arkadaşlarım, listeme geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İsterseniz listemizin birinci sırasıyla başlayalım. Değerli arkadaşlarım, listenin birinci sırasında Total Futbol var. Şu an Türkiye'de Google Play Store'da da mevcut, bilginiz olsun. Gidip Google Play Store'da indirebilirsiniz. Total Futbol yazdığınızda karşınıza çıkacak. En son sürümü, en son versiyonu. Biliyorsunuz yüksek grafiklere sahip, çok kaliteli ve çok güzel bir oyun. Bu oyunu da size tavsiye ediyorum değerli arkadaşlarım. Gidip indirebilirsiniz Total Futbol'u. Hemen listemizin ikinci sırasına geçelim. Listemizin ikinci sırasında da Be A Pro Futbol oyunu var değerli arkadaşlarım. Bu oyunda dün yeni bir betası yayınlandı Çin'de. Ee, nasıl indirebileceğinizle ilgili size kısacası detaylar vereyim. Ee, değerli arkadaşlarım, bu oyunu indirebilmeniz için e, TapTap uygulamasına ihtiyacınız var. TapTap uygulamasını hala indirmediyseniz, sizde yoksa Google arama çubuğuna TapTap A P K yazarsanız çıkar. O sitelerde herhangi birinde indirip yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra bu videonun yorum kısmına bu oyunun linkini bırakacağım değerli arkadaşlarım. Be A Pro Futbol oyununun linkini bırakacağım. Oradan gidip TapTap'tan indiriyorsunuz. bir gigabaytlık bir boyutu var. İndirdikten sonra telefon dilinizi Çince'ye çeviriyorsunuz değerli arkadaşlarım. Benimki Xiaomi olduğu için dil seçenekler bölümünde en altta üçüncü sırada değerli arkadaşlarım. Ama siz kullandığınız cihaza göre değişiklik gösterebilir. Bilginiz olsun. Telefon dilimizi Çince'ye çevirdikten sonra oyuna giriş yapıyoruz. Karşımıza Çin kimlik ismi ve Çin kimlik numarası isteyecek değerli arkadaşlarım. Çin kimlik ismi ve numarayı da YouTube'da araştırın. Paylaşan arkadaşlarımız var. Bulabilirsiniz. Üste Çin kimlik ismini, alta da Çin kimlik numarasını girdikten sonra giriş yaparsanız oyuna giriş yapmış olursunuz. Bu oyunun değerli arkadaşlarım sadece ve sadece ayın otuzuna kadar geçerli bir betası. E, ileride bir betaları daha çıkarsa onları da sizinle paylaşırım. Be A Pro Futbol oyunu da gerçekten yüksek grafiklere sahip, çok kaliteli böyle bir oyun. Hemen geri çıkıyoruz. Üçüncü sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Üçüncü sıradaki oyunumuz herkesin de bildiği gibi değerli arkadaşlarım, Dream League Soccer oyunu. Bu oyun da online güzel bir oyundur. Tavsiye ederim, hala indirmediyseniz ya da yeni indirecekseniz bu oyunda güzel bir oyun, e, kaliteli bir oyun indirebilirsiniz. Bir diğer oyunumuz da değerli arkadaşlarım FIFA Mobile. FIFA Mobile'da gerçekten grafikleri yüksek, en yüksek grafiklerde oynayabileceğiniz ve online bir oyundur. Kaliteli bir oyundur. Hala indirmediyseniz bunu da indirip oynayabilirsiniz. Hali hazırda oynuyorsanız da keyifli oyunlar dilerim. Hemen beş numaralı oyunumuza geçtik. beş numaralı oyunumuz da bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi üç versiyonu değerli arkadaşlarım. Bu oyun da gerçekten güzel bir oyun ama daha çok geliştirilmesi gerekiyor. Grafik olarak bu bahsettiğim oyunların hepsinden daha iyi grafiklere sahip. Ama tabii ki bu oyunların içinde en şu an grafikleri üst seviyede olan değerli arkadaşlarım Be A Pro futbol oyunu. Onun grafikleri gerçekten farklı. Son zamanlar son e, beta ile beraber çok farklılaştırmışlar. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Ulaşabileceğiniz, indirebileceğiniz oyunlardan bahsettim size. Var birçok daha yeni oyun var ama maalesef bazıları Türkiye'de şu an çalışmıyor, yüksek grafikli oyunlar. Şu an en iyi çalışan bu beş oyun. Bunların dördü zaten Google Play Store'da mevcut. Birini de TapTap uygulamasında mevcut değerli arkadaşlarım. Oradan gidip ilk anlattığım yerde indirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu son listemizde bu şekilde, iki numaralı listemizde bu şekilde değerli arkadaşlarım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.